Zeynep biliyorum. Bunun senin için hiçbir anlamı yok. Ama pişmanım. Olanlar için çok pişmanım. Tamam, beni affetme. Ama arkanda bırakacağın enkaz, oğlumuzu hiç mi düşünmüyorsun? Can'ı düşün. Şu an bütün televizyonlar canlı yayında. Annesinin paramparça olmasını mı seyredecek çocuk? Bunu da mı yapacaksın? Bunu da mı yapacaksın oğlumuza?
Sen baba ol, oğlumuzu koru. Ben kızımı koruyamadım. Biliyordum, biliyordum. Biri söyleyecek. Elif'in yerini biliyordum.
Bu yaptığın çok günah kızım.
Sen kimsin ya? Senin ne hakkın var koca bir ülkenin psikolojisini alt üst etmeye? Bir tek sen misin çocuğunu kaybeden?
Kızın bende. Ama çok para isterim karşılığında.
Atlayamaz. Atla da görelim.
Atlarım. Hem de öyle bir atlarım ki hayatım boyunca unutamazsın beni.
Zeynep. Bunu Sinan'a yapma. Bak gözünü seveyim. Benim ondan başka kimsem yok bu hayatta. Bak biz onunla anasız babasız büyüdük. Sen oradan aşağı atlarsan bu oğlan bir daha iflah olmaz. Zeynep bak. Ben sana vereceğim o iki bin doları ablacığım. İn gel. Beraber gidelim o Hintli'ye ha?
Evet, vakit doldu. Benim için de hikayenin sonu geldi. Bir kişi bile, bir kişi bile görmemiş mi kızımı ya? O rahat umursamazlığınızla, o kalpsizliğinizle yaşamaya devam edin.
Zeynep!
Sana söz Zeynep. Sana söz. Her şeyi düzelteceğim. Oğlumuz iyice dağıldı, sana ihtiyacı var. İkimizin de sana ihtiyacı var. Zeynep. Korkunç bir şey olmuş. Can telefonda. Meltem'i öldürdüm diyor. Ne yapacağım bilemiyorum. Yalvarırım in oradan. Yalvarırım in artık şuradan.
Şu an çok kritik bir an sayın seyirciler. Olay mahallindeki kameramızdan gökdelenden atlamak üzere olan eski eşiyle bir bilgiyi paylaşan babayı görüyoruz. Doktor Ahmet Çınarlı'nın verdiği bilgi sonrasında Zeynep'in bir an geri adım attığını gördük. Bunca yıllık yayın hayatımda ben böyle bir şeye tanık olmadım sayın seyirciler. İnanın şu an benim bile dizlerim tutmuyor. Kimsenin de böyle bir şeye tanık olduğunu sanmıyorum dünyada.
Baba.
Nasıl bir bilgi geldi, ne oldu bilmiyoruz ama belli ki Zeynep Gökmen çok sarsıldı ve bir an için atlamaktan vazgeçti gibi oldu.
Baba. Baba ben acıktım. Ne seyrediyorsun sen öyle? Aa, ne olmuş ki? Kimi arıyorsun sen? Yoksa o kadın atlayacak mı? Kurtarsalar ya.
Film kızım film. Sahici değil. Özel efektli yapıyorlar, anlatmıştım ya sana.
Oğlum, sakin ol. Birazdan ambulans gelecek. Her şey yoluna girecek. İnan hiçbir şey için geç değil. Güven bana.
Zeynep, beklediğim mesaj geldi galiba. Telefonuna bir bak.
Sen bak.
Burada bir kız çocuğunun fotoğrafı var. Zeynep bak bir de bir mesaj var. Kızım benim yanımda. Artık sizin kavuşturmanın zamanı geldi. Atlama. Oradan in ve mesajımı bekle diyor Zeynep.
Bakayım şuna. Zeynep, bu çok benziyor Elif'e.
Zeynep lütfen.
Yeni numaranız bu mu? Kızım bulunmuş, oğlum katil olmuş. Ha? Bu mu yeni numaranız? Kim bilir beni vazgeçirmek için daha neler yapacaksınız. Hem o kızımı kaçıran aklına gelmiş bana mesaj atmak.
Zeynep lütfen. Bak sana yalvarırım. Hiç değilse bir kere bak şuna.
Ben yoruldum artık. Dur yaklaşma.
Bak yemin ederim atarım kendimi. Senden önce atlarım aşağı, bak şu fotoğrafa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.